Biri göndermek istiyor. Onun e, sorumluluk sahibi olan onunla ilgili karar mekanizması. Selin'in bu isteğine, yani baba ve siz niye karşı çıkmadınız? Selin bu kadar on beş günde güçlü mü?
yirmi dört yaşında bir genç kız, bir de Esra abla. Madem hani Selin yaptı diyor ya. Selin görüntüleri almış bıçak olayını. Gülten Hanım'a demiş ki ben bunu hani kayda aldım, bilgin olsun, dursun dedi. Hani doktorlara göstermek için tavını derhal siliyorsun dedi. Bütün apartmanlar oğlumdan şikayetçi.
Peki çocuğunuz eline...
Hayır, herkesi gelsin arasınlar, herkesle konuşsunlar.
Peki şunu öğrenmek istiyorum. Selin ne kadar sizin evinizde yaşadı, yani oğlunuzla yaşadı?
on beş, belki bir ay değil yani.
Şimdi bir ayda eve gelen bir Selin var. Çocuğun şu anda fotoğrafını gördüğümüz hale getiriyor.
Evet.
Çocuğu hemen ivedilikle e, bir yatılı okula, bir eğitim, yani eğitim kurumu değil de bir Kur'an kursuna yazdırıyor.
Evet.
Ve çocuğun elinde kesici aletle görüntüsünü alıyor. E, e, çocuğun elinde, ben tabii bunu yayınlayamıyorum ama biz bunu sosyal medyada Esra Erol'da A T V adresine koyabiliriz.
Hayır bu. Ha.
Oradan da başka bir telefondan bakabilirsiniz. Çocuğun elinde kesici bir alet var. Bu görüntü kaydını alan kişi Selin, yanında olan sizsiniz. Çocuk bu kadar büyük e, öfkeye, öfke duygusuna e, nasıl maruz kaldı ve tepkilerini niye bu şekilde veriyor? Bunu açıklayın lütfen. on beş gündür Selin var. Ondan önce siz vardınız onun hayatında.
Evet, evet, evet.
Bu çocuk evin içerisinde kesici aletle size saldırmak istedi mi?
Hayır, hayır.
Böyle bir olay yaşandı mı?
Hayır.
Ee, hatırlamanızı istiyorum. Görüntüyü ekip arkadaşlarım sizin bulunduğunuz telefona da göstere e, koyabilir. Bir evin koridorunda çocuğun elinde bir bıçak var. Orada oturan bir Selin, yanında da sizin sesiniz var. Siz oradasınız.
Allah Allah.
Allah Allah derken hanımefendi, sesi verelim sadece.
Efendim.
Görüntüyü vermeyelim, sesi verelim. Şimdi dinleyin lütfen.
Dur Furkan, kaçar mısın oğlum?
Dinleyin lütfen.
Ben hepsini polise göstereceğim bunları. Hasbinallah. Polise göstereceğim. Bırak bırak polise göstereceğim hepsini. Polis gelsin alsın bunu. Elinde bıçak. Elinde bıçak tehdit ediyor.
Duydunuz mu? Hasbinallah diyen sizsiniz değil mi?
Evet, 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 evet duydum.
Yani bu Selin Hanım'ın sizde yaşamış olduğu bu son bir ayda yaşanmış çok yakın tarihli bir olay.
Evet, evet, evet.
Ee, çocuk niye bu halde?
Çocuk kendi aldı bıçağı eline ama biz ona müsaade etmedim işte. Sonra aldık elinden.
Çocuk niçin bu halde diye soruyorum. Çocuk o gün o eyleme geçmiş, o eylemi, o öfkesini bu şekilde dile e, gösteriyor olabilir. Çocuk bu hale nasıl geldi?
Çocuk bu hale nasıl geldi işte, onların olayı da babasının ikinci evliliğiydi, oydu buydu. Ya, o yüzden yani bizle bir şeyi yoktu onun.
Siz şiddet uyguluyor muydunuz torununuza?
Esra abla.
Efendim?
E, kontrol edemediğinizde çocuğa şiddet uyguluyor muydunuz?
Hayır, hayır.
E, babaannenin ve babanın çocuğu sık sık dövdüğünü Selin size söyledi mi? Bu arada Selin isimli kişinin de söz hakkı
Evet, bir tek
Hayır.
var.
bir tek Selin değil, bunu bir, bir tek Selin söylemedi bunu.
Hayır, hayır.
Alper'in benden sonra bir daha eşi vardı. Beş sene evli kaldı, bayan da söyledi bunu.
Adı neydi o hanımefendinin?
Nazlı.
Nazlı Hanım'ın da söz hakkı, cevap hakkı vardır. O ne anlattı size?
O da aynı şekilde Esra dedi. Çocuğa para vermiyorlar. Dondurma almak istiyor, vermiyorlar. Senin çocuğun kahveye gidip e, diyor ki abi diyor camını silebilir miyim diyor. Harçlığımı çıkartmak için ısrar ediyor ve siliyor.
Yalan, bunların hepsi yalan. Yalan.
Ve benim oğlum da kendi
Hayır.
Dinleyin.
bir saniye benim oğlum da bana dedi ki anne dedi ben uyurken dedi babaannem beni evde bırakmış yalnız ben çok korktum geldi boğazını sıktım diyor çocuk. Yani benim oğlum babaannesinin boğazını sıkmış.
Kimin boğazını sıkmış? Doğru mu bu olay?
Hayır, hayır.
Elimde o video da var hatta Esra Hanım. Benim oğlum bizzat kendi diyor Instagram'ımda.
Bu çocuk
Babaanne
Ya anneydin
tıbbi bir yardım alıyor mu?
yatarken boğazını sıkıyor.
de niye bakmadın, niye almadın yanına?
Tedavi görüyor mu? Gülten Hanım, bu çocuk
Anneydin niye almadın yanına?
Ben geldim, siz çocuğumu Yalova'ya kaçırdınız.
Hayır, hayır, yalan konuşma.
İmel Alper'in adresi bile belli değil.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Sen yalan konuşuyorsun.
velayet kimde?
Sen...
Gülten Hanım, velayet kimde? Velayet kimdeyse değiştirilinceye kadar bu çocuk üzerinde hak ve sorumluluk o kişiye ait. Siz şunu diyor musunuz? Benim oğlum velayet hakkına sahip değil diyor musunuz?
Hı hı.
Hayır demiyorum.
Demiyorsanız o zaman bütün sorumluluk oğlunuzda. Ben bu iki, ikinci ev meselesi de çok e, ikametgahınızın nerede olduğu çıkar.
Evet.
A, tek ev mi var, iki ev mi var?
Ya iki tane evim var evet ama şimdi boşaldı o ev. Selin, Selin gitti, ev boşaldı.
Bu çocuk, ha, bu çocuk bakın ayrı ev değil. Bu ev size ait bir ev değil mi?
Evet.
Bu görüntülerin olduğu ev size ait bir ev değil mi?
Şimdi,
Evet.
Az önce az önce başka bir ev demiştiniz ama bu ev size ait bir ev.
şimdi emin olun bak görüntüden.
Tamam, çocuğun olduğu için bu görüntü olan yer ayrı. Burası ayrı. Benim oturduğum yer ayrı.
Ee, baba ve çocuk e, bu evde o Selin denilen kişiyle mi yaşamaya başladılar?
Evet.
Esra abla.
Ee, şimdi telefonlar da var. Selin isimli kişinin annesi Nilgün Hanım da telefon hattında olacak. Siz cümlenizi tamamlayın.
Esra abla, hatta bu bir kadın değil, sekiz tane kadın getiriyor. Her getirdiği kadına çocuğuma anne dedirttiriyor. Ya bir de diyor ki çocuğuma, hani ben evden gidiyorum ya, sen buna eziyet et diyor. Çocuğum da başlıyor eziyet etmelere.
Yalan, yalan, yalan,
Ya herkes yalan konuşuyor, bir tek siz mi doğru
Kaç gelininiz oldu?
yalan, yalan,
konuşuyorsunuz? Peki Alper Selin'le tanışmadan önce kuaför bir bayanla nişan yaptı, sahte bilezik takıp da kız kuyumcuya gidip öğrendikten sonra sahte bilezik olduğunu neden nişanı attı da Selin'i aldı arkasından?
yalan, yalan. Hayır, yalan, yalan.
Şimdi yalan ise, bu yalanların bir karşılığı var ise bu iddiaların, onların muhatapları bize ulaşırlar.
Hepsi yalan.
Sadece şunu öğrenmek istiyorum sizden. Şimdi evde bir torun var. Ee, oğlunuz evlenmek istiyor. Siz e, iki bin on beş yılında da boşandınız. O süre içerisinde Furkan'a kaç anne adayı tanıştırıldı?
İki tane.
Nazlı ve Selin. <laughs> Onun dışında birileri var mı?
Bir tane nişanlı vardı, on yıkıldı, olmadı. Üç tane.
Üç tane. Biz bunu böyle bir dört beş yaparız sizle. Siz bence düşünün. Bu arada Selin Hanım'ın e, yani eski dünürünüz diyeyim. Selin Hanım sizi terk etmiş herhalde. Nilgün Hanım telefon attı. Nilgün Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Siz telefondaki aslında hanımefendiyle, Gülten Hanım'la dünürdünüz.
Hoş bulduk efendim. Evet, evet efendim.
Ee, şimdi iddiaların odağında şu anda kızınız var.
Merhaba.
Gülten Hanım diyor ki benim oğlum bu Selin denilen kadınla tanıştı.
Evet.
Çocuğu bu hale o Selin getirdi.
Evet. Hayır, e, ben Esra Hanım'la görüşüyorum değil mi?
Şu an canlı yayındasınız.
Evet, Esra Hanım, e, şimdi ben, benim kızım e, bir ay oldu oraya, hani imam nikahlı e, şey yaptılar, işte yaşamaya başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Ben oraya girdiğimde Esra Hanım kalbim çarpıyor, kusura bakmayın çok heyecanlıyım.
Tabii.
Ondan sonra e, şey, e, ne diyeceğim, ha ben oraya işte gittiğimde oraya ben oradayken bu, e, bu Furkan hoca, şey e, Furkan çok sinirliydi, agresif hareketleri vardı.
Çocuğun ismini söylemeyin, çocuk deyin. Ha.
Hatta bana babaannesi dedi ki bunun dedi düzenli ilaçları var dedi, sabah akşam içilecek dedi.
Hı hı.
İçirir misiniz dedi, ben onu takip ettim. Sabah akşam düzenli verdim fakat bir baktım ilaçların içinde
Evet.
oluyor ilaç kağıdın içinde.
Evet.
Ee, şey nasıl kullanılır, hani niçin kullanılır, baktım şizofrenler için kullanılıyormuş bu. Furkan normalde kapılara vuruyor, tekmeler atıyor. En alt kattaki komşusu kaç kere geldi kapıya?
Konuş Nilgün abla.
Hı hı.
Kaç kere kapıya geldi dedi ki Gülten abla dedi bu yarın öbür gün dedi, seni de öldürür dedi, bunu yatırın hastaneye dedi.
Hı hı.
Bıçakla yürümeye kalktı, korktum. Yani o an o ev var ya cehennem evi gibiydi, anlatamam size, cehennem evi gibiydi.
Peki bu görüntülerdeki ev e, neresi?
Evet.
Babaannenin evi mi?
Hangi bir görüntü onu göremedim ben.
E, bu çocuğa eşarp takıldı.
Ha onu benim söyleyeyim hemen açıklayayım ben Esra Hanım. Ee, biz o zaman şeydeydim ben çarşıdaydım. Hatta benim kızım attı senin o resmi bana hani videoda falan. Biz hani onlar herhalde Furkan'la Selin oyun mu oynuyorlar, ne yapıyorlar artık Furkan mı dedi o anda bilemem. Hani şaka amaçlı şey yaptılar ama aslında olmaması gerekirdi. Doğru haklısınız.
Yani Selin'in kızıyla çocuk, çocukların adını vermeyin.
Bir de e, bir de ha.
Çocuk oyun oynuyor.
Evet, evet.
E, oyun üzerine bu hale geliyor. Bu fotoğrafı size kim attı?
Hangi fotoğrafı? Bu şeydir foto hani başörtülü fotoğrafını mı?
Evet.
Onu bana atan olmadı. Onu bana kızım göstermişti resminde. Hani Furkan şey e, çocuğun hep beraber gülmüştük işte çocukla. Bir ikincisi dediniz ki Esra Hanım orada diyorlar ki ne diyorlar ya ha Kur'an kursuna.
Hmm.
Ben onu ben gönderdim yani.
Yani bu görseli çeken aslında kişi Selin. Tamam. Kur'an kursunu açıklayın.
Evet Selin evet. Evet hemen açıklıyorum onu da. Baktım bahane ilaç babaannesi dedi ki ilaçla tedavi etmeyelim dedi. Hani bunu, ben dedim ki düzenli verilmesi lazım. Nasıl yani dedim. E, Kur'an meselesi de ben ona hani e, Kur'an öğrensin, ahlakı güzelleşsin ama normal okuluna da gidiyor Esra Hanım.
Hı hı.
Servis arabası normal hem okula bırakıyor hem de şey e, Kur'an kursuna bırakıyordu. Çünkü ben zaten okuma taraf...
Gece kalıyor mu orada çocuk?
Efendim?
Gece kalıyor mu?
Tabii tabii yatılı yani bu yatılı.
Yatılı.
Evet evet Esra Hanım.
Çünkü çocuğun zaten hani e, çok ciddi anlamda tedavi gördüğü bir psikolojik rahatsızlığı var.
Evet. Evet.
Sizin oğlun, sizin kızınız da, sizin kızınız da e, Alper'le evlenecek.
Var ilaçları var. Bitti hatta. Evet.
Bu sebeple bu hastalığı olan ve takibi zor, kontrolü zor olan çocuğu hem okula hem de oradan da yatılı Kur'an kursuna göndererek aslında evdeki varlığı yok edilecek.
Evet. Evet. Hayır, varlığı yok edilecek değil Esra Hanım. Hayır, öyle bir şey yok. Ben, siz Furkan'ın hareketlerini görmediniz.
Hı hı.
Onu bir Allah biliyor, bir de annesi biliyor. Bakın karşıda.
Ama siz gülüyorsunuz. Sizin kızınız gülüyor mesela.
Ah ah.
Bu hareketleri bakın on iki yaşındaki çocuk, çocuklardaki cinsel kimlik iki
Evet.
Evet.
yaştan sonra benlik oturur.
Evet.
Psikologumuz bununla ilgili evet.
Evet.
Bu hale çocuğun getirilmesinde küçük bir çocuk değil.
Evet.
on iki yaşındaki çocuğu babasının birliktelik yaşadığı, nikah bile yok.
Evet, on iki, evet, evet. Evet, evet.
on günlük bir kadın çocuğu bu hale getiremez.
Evet, evet, evet.
Ya da getiriyorsanız bakın, getiriyorsanız o zaman Selin Hanım'ın ikinci iddiasına geçiyorum.
Tamam, tamam bir saniye. Ee, bir dakika.
Bu çocuk üzerinden sosyal medyadaki diğer bu e, uygulamalarda bu çocuğun görseli bu şekilde kullanılarak ne hedefleniyor ve amaçlanıyor o zaman o sorulur.
Ama
Buyurun cevaplayın.
tamam, e, e, Hülya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Hı hı.
Hülya Hanım çok güzel konuştunuz, çok güzel söylediniz. Allah razı olsun. Fakat benim Selim bunu sosyal medyaya paylaşmadı ki. Paylaşmış mı?
Hayır hayır, Selin'in iddiası şu.
Ha.
Azar isimli uygulamada bu çocuğun yetişkin erkeklerle konuştuğu,
Bu haliyle
Ne? Anlamadım. Ben ağır işitiyorum. Biraz bağırır mısınız?
yetişkin e, uygulamalar sosyal medya üzerinden e, kendinden büyükçe kişilerle görüştüğünü Selin Hanım görmüş.
Evet. Evet.
Ha onu evet benim yanımda gördü. Evet, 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 evet.
Ne kadar yani gördü, nasıl bir tepki
Siz de gördünüz mü?
Bak gördü.
verdi?
Bir şey söyleyebilir miyim Esra Hanım?
Ne, o günü anlatır mısınız bana?
Evet hemen anlatıyorum. Şimdi ben arkamda yemek yiyorduk biz. Yemek sırasında esnasında çocuk babasına dedi.
Hı.
Evet çocuk evet çocuk babasına dedi.
Ne dedi?
Dedi ki ha şey demedi babasına. Ben yemek yiyordum arkamdaydı. Benim kız dedi ki Alper bak dedi senin oğlun ne izliyor dedi.
Hı hı.
En kötü şeyleri izliyor senin oğlun dedi.
Hı hı.
Onun oğluna şey babasına söyledi.
Hı hı.
Alper dedi oğlum böyle böyle kötü şeyler izliyor dedi. Hemen kapattır dedi. Babası hiç tınlamadı bile. En sonunda ne yaptı bilmiyorum.
Hı.
Telefonu mu kırdı ne yaptı Esra Hanım bilmiyorum.
Ama şimdi bunu görürsünüz.
Olay o.
Orada siz küçük alandaysanız, baba tepki vermiyorsa çocuğun elindeki telefonu ondan kim aldı?
Evet hiç. Bak.
Uygulamayı ondan kim sildi?
Esra abla bir de
Evet. Onu e, bilmiyorum.
Selin sildi. Selin dedi ki Alper olmayınca ben sildim dedi.
Peki e, sen şunu da öğrenmek istiyorum.
Evet. Ha.
Selin'le Alper niye ayrıldılar?
Vallahi o e, bunu bana kim soruyor acaba? Esra Hanım mı soruyor?
Ben soruyorum, ben soruyorum.
E, Alper'le Selin niye ayrıldılar?
Hangi olay üzerine?
Vallahi çok ki evet e, benim kızım şeydi ha işte söylüyorum hemen.
Ne? Hamile.
E, e, benim kızım hamileydi Esra Hanım.
Hı hı.
Ondan sonra sürekli bu Alper korkutuyordu kızıma.
Evet.
Üstüne, korkutuyordu, vuruyordu, şiddet uyguluyordu kızıma.
Hı hı.
Ondan sonra çocuk artık e, şey oldu yani öyle Esra Hanım söyleyemiyorum da.
Peki bu fotoğraf olayıyla Alper'in e, bu ilişkiyi bitirmesi e, arasında bir bağlantı var mı?
Bir de Esra abla.
Asla yok, asla yok.
Peki bu fotoğrafları baba gördü mü?
Evet babası biliyor, babası da gördü evet.
Peki ne yaptı, ne tepki verdi? Çocuğun bu halini gördü.
Hayır, hiçbir tepki vermedi. Babası ha şey babası çok ilgisiz mesela. Kaç kere dedim bak oğluna. Evet çocuk e, ben kaç kere dedim bak yani hani mesela şey dedim ilgi göster çocuğa dedim.
Devam edin.
Yazık günah sarıl dedim. Çocuk baba diye sarılıyor babası istiriyor. Sen yaklaşma yeter bıktım sevme beni sevme beni git yanımdan. Ben e, Esra Hanım şunu söylemek istiyorum. O çocuk bilmiyorum bilmiyorum yani mesela
Kızınız şu anda e, hamile mi hala?
yok değil Esra Hanım.
Değil.
Esra abla.
Evet.
Peki e, söyle Esra.
Bir de şu var. Selin o gün e, oğlum beni aramak istemiş. Babası izin vermiyor. Hep geçiştiriyor çocuğumu.
Ben Es Esra Hanım.
Selin'in üzeri... Az bir dakika Nesya, Nilgün abla az
Telefon hattında kalın lütfen.
Tamam.
bir dakika. Sonra oğlum aramak istiyor Selin'den, arıyor. Oğlumla görüştürdüğü için Hem oğluma bağırıyor hem Nilgün'e şiddet uyguluyor.
Şimdi Esra, siz e, evlendiğinizde Alper'le Almanya'da yaşıyordunuz.
İkisinin de telefonlarını kırdı. Evet.
Aslında sizin e, on üç yaşında bir çocuğunuz, bir erkek çocuğunuz daha var değil mi?
Evet.
Ama Alman hükümeti oradaki politikaları gereği eğer işte ebeveynler çocuklarına iyi bakamazlarsa veya daha önemli gerekçelerle e, çocukları alırlar. Aslında şöyle yapıyorlar genelde. Bir e, bakım hizmeti, denetim uyguluyorlar. Bir de çok önemli durumlarda çocuğu alıyorlar.
Evet.
Sizin Almanya'daki on üç yaşındaki çocuğunuzun sizden alınma sebebi nedir?
Sebebi aile şiddeti, geçimsizlikten dolayı. Eşimin, e, eski eşimin yaptıklarından dolayı.
Ne yaptı orada?
Yani sürekli e, bu çocuk benim değil. Ondan sonra
Ondan almaz.
Bir suç işledi mi eşiniz orada?
e, hayır öyle dedi. E, benim
Bir suç işledi
Başka bir
annem
mi?
çocuğa zarar veren bir eylemde, davranışta bulundu mu?
yok. Yok. Sadece benim e, Gülten hani babaannesi istemiyor Esra'yı. Bu çocuk da ondan.
Hayatım siz o zaman Almanya'dasınız.
Evet.
İkinizsiniz ve sizin bir çocuğunuz var. O çocuğu dev, Alman hükümeti, devleti gelip sizden niye aldı?
Aile su, e, babaannenin Alper sürekli atıştığı için ve e, çocuk da aynen şiddetsiz geçimli, geçimsizlik hem babaanne tarafından hem
Evde sürekli şiddet mi vardı?
Sizi de koruma altına alırlardı.
baba tarafından bir de
Esra Hanım, baba tarafından çocuğa şiddet mi uygulandı, istismar mı vardı?
bir de yok istismar yoktu ama e, en büyük en büyük oğlumda ama Alper'in ab, yani Alper'in abisi benim çocuğum önünde da, e, tokat attı ona, dövdü.
Kime attı?
Bunu da söyledi Alper. Yani hani büyükleri
Çocuğa şiddet mi uygulandı?
yok Alper'e. Hani sen nasıl çocuk yaparsın
Bir şeye daha
Peki şimdi
gibi.
Esra Hanım, bir şeye değinmek istiyorum.
e, bu konuyu hani sizinle de konuşmayı çok istiyorum. E, acil reklama gidiyoruz. Döndükten sonra işte bu fotoğraf, fotoğraf algısı çocuğun e, şiddeti olan eğilimiyle ilgili. Şimdi iddiaların odağında herkes topu birbirine atıyor ama çocuğun hali bu. Yani psikoloğumuz da değerlendirecek bu durumu.
Evet.
Selin Hanım canlı yayında olacak. Bakalım o tüm bu kendisiyle ilgili söylenenlere nasıl bir cevap verecek?
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.